Evet arkadaşlar, şimdi adayımız paralel park yapacak. yedi numaraya yapacak. yedi numarayı görüyorsunuz. İlk olarak geldi, aracımız düz. Bir insan yürüyecek kadar mesafe bıraktı dubalarla. yediye gireceği için yedi numarayı referans aldı ve kelebek camımıza aldı. Ne tarafa girecek arkadaşlar? Sağ tarafa. Biz unutmamak için ne yapıyorduk? Sol elimizi üç yapalım. Sol elimizi.
Sol elimizi üç yaptık.
Evet.
Önce sağa dönüyoruz.
Sağ, sonra düz, sonra sol.
Sonra
Böyle kodladık. Şimdi tam sağa kırdık. Zaten tam sağa kıracağımızı sağa gireceğimiz için şaşırmayacağız. Tam sağa kırdık. Sağa kırıyorsak sol aynaya bakacağız. Sol aynadan dört duba göreceğiz. Bakın bizim dubalar burada biraz savaş çıkmış. bir, iki, üç. Dördüncü dubanın dibini sol aynadan görünce duracağız. Gördük mü?
gördük.
Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar üç yaptık.
Şimdi
Düz olduğunu çevirdik.
bir buçuk tur döndürüyoruz.
Evet. Şimdi geri geri geliyoruz. Artık hangi aynaya bakacağız? Az önce o aynaya baktık. Şimdi bu tarafa bakacağız. Ama aynanın içiyle işimiz yok. Aynanın arkasına buradaki dubayı alacağız. Sebebi de şu arkadaşlar. Tam sola, yani diğer yöne kıracağımız için bu dubayı aynanın arkasına almalıyız ki tam sola kırdığımızda arabanın önü buraya çarpmasın. Yani bu bir araç da olabilir. Aracın tam e, yanına aynayı aldığımızda kütle olarak tam sola kırdığımızda arabanın önü çarpmayacaktır. Şimdi tam sola kırdık. Devam ediyoruz geri geri. Araba dümdüz olana kadar devam. Devam. Araba dümdüz olsun. Tamam. Süper. Gayet güzel. Boşa alıp bakabilirsin gelip. Bakın iki lastik de sarı çizginin üzerinde, dubalara çarpmadık. Gayet güzel. Bir tane de kendin yap. Ben hiç komut vermeyeyim.